Ne?
Lütfen. Atın yanına gidelim. Yemez.
Yer. Umutlarımı gömmüş.
Hayır. Anne, ay. Korkuyorum.
<laughs>
Ay. Ay. Anne, ben de çok korkunç. Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba. Ben buradaydım, o yüzden merhaba diyemedim. Bakın at var orada. 3 tane, orada da bir sürü var. Anne.
Evet, güzel.
Gidelim sevelim mi? Anne gidelim. Anne gidelim. Anne yanına gidelim. Anne gidelim. Çok güzel manzara bu arada.
Ay, yeter ha.
Seveceğim ben. Anne. Çok korkuyorum.
Niye?
Hani büyük ya. Ay, bize vurmasın o.
Git mamadan.
Ne?
Senin yanında biraz git.
Sahibi acaba kim? Ay, ama korkuyorum anne.
Bir şey yapmaz herhalde.
Ama
<laughs> Atı öldürmez ki. Git.
Anne, acaba sahibi kim? Ha, ben suya elleyeceğim. Anne. Vallahi karanlık görünüyor. Anne.
Hı.
Biraz karanlık görünüyor da. Taş atacağım ben suyun içine. Oraya şişe yapacağım.
Atma, günah.
Öğreniyorum, öğreniyorum güzel dinimi. İslam sevgi, İslam barış, çok mutluyum ben şimdi. Öğreniyorum, öğreniyorum güzel dinimi. İslam sevgi, İslam barış, çok mutluyum ben şimdi. Dinim İslam, kitabım Kur'an, Peygamberim Muhammed aleyhisselam. Dinim İslam, kitabım Kur'an, Peygamberim Muhammed aleyhisselam. Öğreniyorum, öğreniyorum güzel dinimi. İslam sevgi, İslam barış, çok mutluyum ben şimdi. Öğreniyorum, öğreniyorum güzel dinimi. İslam sevgi, İslam barış, çok mutluyum ben şimdi. Anne! İmanın özü başta şehadet, namaz, oruç, hac ve birsin Allah'ım. Sen en yüce, sen en yüce, teksin Allah'ım. Birsin Allah'ım, büyüsün Allah'ım. Sen en yüce, sen en yüce teksin Allah'ım. Hey, bak eşek, bak eşek, gidiyorlar.
At değil mi o?
Aa, eşek.
Ha, o küçük olan. Boş ver, niye peşine gidiyorsunuz? Maide. Tamam Maide.
Hadi gidelim ya, ben yoruldum. Ay şu an bir şey. Ay anne.
Bunlar ne?
Uçak var. Anne uçan bir şey. Anne. Anne.
Bunlar ne?
Anne. Maymun ya maymuna.
Efendim.
Ayaklarına bir şey bak. Anne baksana, küçük bir tane eşek buraya gelmiş. Oradaydı, buraya gelmiş. <laughs> Anne bak.
Hı.
Oradan koşuyor bak şöyle. Oradan koşuyor. Arkadaşım eşek. Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Anne.
Ha, tut. Çocuğu elini tut Maide. Ver elimi tut Muhammed Amin.
Buraya çıktım. Hemen çıktım buraya.
Nuray abla biz gidiyoruz. Hoşça kal.
Dikkat et.
Ya buradan gelmedik ya biz.
Evet, buraya geldik. Hadi Muhammed Amin yavaş.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bakın bugün ben maviyim, Muhammed Emin de yeşil. Bakın bende bir tane jöle var böyle. Benim de böyle jöle var. Onun da böyle Yeşil jölesi var.
Çok güzel.
Benim de böyle mavi var. Böyle mavi uzun şekeri var.
Ben böyle şirket
Kardeşimin de böyle yeşil uzun şekeri var. Bu da elmalı. Benimki de üzümlüymüş ya da karadutlu, evet. Sonra böyle şekerlerimiz var. Mavi, yeşil. Arkadaşlar bunlarla bakın dilinizi boyamış. Hadi deneriz birazdan ama ben hangisini yiyeceğim karar vermedim ki. Hepsi çok güzel çünkü tadı. O zaman şekerleme söyleyerek yapalım.
boyuyor boy.
O, piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik.
Anne
Biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik, dik dik dik.
ben de yutacağım sakızı. Anne yutacağım zaten.
Son dersimiz matematik, oyunumuz otomatik.
Anne yutacağım.
Ay, ilk önce şöyle deniyoruz.
Ben de ben şekerim.
Sakızımı çıkarttım.
Ben Johnny!
Şimdi açalım. Ay, açamıyorum.
Bunu da
Anne bir dilimi değdireceğim. Aha! Bu çok güzel.
Anne bunun aynısı sakızı.
Ay, üstüme değdireceğim. Anne benim üstüme dökülme.
Anne şunu
Ne oldu? Hepsini ağzına mı koyuyorsunuz? Bakın. Hepsini yedin mi?
Bitirdim. Bitti. Basacağım. Ay. Arkadaşlar ben bunu çok merak ettim ama bu şeker olduğu için en son bunu deneyeceğim. Şimdi bakalım uzun şekerin tadı nasıl?
Anne ben de deniyorum.
Açabiliyor musun bana?
Ben dişimle açtım.
Ver ben sana.
Aç. Açtım ben.
Anne sen açabiliyor musun?
Açtım.
Anne.
Kardeşime de ver açayım. Ben açarım, ver.
Anne.
Hadi deneyelim. 1, 2, 3 deyince, tamam mı? Çıkartma hepsini. Elin toz olmasın. Hadi 1, 2, 3. Hadi ilk bitiren kazanır.
Yavaş yavaş.
Aa! Ya.
<laughs>
Anne çok ekşi.
Sana da ekşi mi?
Sosu ekşi.
Ha?
Arkadaşlar. Arkadaşlar sosu çok ekşi.
Ha?
Arkadaşlar çok ekşiydi, bitirdik. Şimdi en merak ettiğim şeye geldik. Hadi açalım. Hadi ben açamıyorum. Evet. <laughs> Açtım Muhammed'in bak. Bak burada böyle şaşırmış bir tane yüz var. Şimdi benimkine bakalım hangi yüzden varmış. Aç. Aa, dili uzun şeker de birazcık mavi olmuş. Benimki de mutlu. Bakayım. Bak mutlu. Bulutlu benim. Ay, şaşırmış yüz. Evet, bununki şaşırmış, benimki. Bak. İşte. Benim bulutum şaşırmış bak. Benimki böyle gülümsüyor, bununki de şaşırmış. Hadi deneyelim. Ya hep ekşi bana geliyor. Anne benimki de ekşi. Dili gerçekten birazcık yeşil olmuş. Yaklaş bir.
Mavi. Mavi.
Anne ben buradan diyeceğim. Hadi, hadi bir göster arkadaşlara olmuş mu? Göster bir dilini. Ay böyle bak. Aa, yeşil olmuş.